Aynı türden kırmızı çiçekli iki bitki arasında yapılan birinci çaprazlama sonucunda üç bölü dördü kırmızı, bir bölü dördü beyaz çiçekli olan F bir dölü elde edilmiş. F bir dölünden alınan kırmızı çiçekli iki bitkiyle yapılan ikinci çaprazlamadan, yani iki kırmızı çiçekliden ikinci bir çaprazlama yapıldı diyor. F iki dölündeki tüm bitkiler kırmızı çiçekli olmuştur. Bu F bir dölünden iki kırmızı çiçeklinin F iki dölünden hepsi tümü kırmızı çiçekli olmuştur. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci çaprazlamaya alınan bireylerin ikisi de heterozigottur. İkincisi F bir dölündeki bireylerin bir kısmı homozigot, bir kısmı heterozigottur. Bakın bu üniversite sınav sorusu. üç. İkinci çaprazlamaya alınan bireylerin ikisi de heterozigottur. F bir dölündeki bireylerin bir kısmı homozigot, bir kısmı heterozigottur diyor. Bunların çözümü şu şekilde. Şimdi üç bölü dört oranında üç tane kırmızı, bir tane beyaz olduğuna göre bu monohibrit çaprazlamadır. Yani e, birinci çaprazlama alınan bireylerin ikisi de heterozigottur. Birinci öncül kesinlikle doğru. Ee, öyle olmalı ki buna göre de üç, üç tane kırmızı, bir tane beyaz olsun. Ondan sonra diyor ki bize ikinci bu F bir dölünden kırmızı çiçekli iki bitki çaprazlandığı zaman diyor tüm bitkiler kırmızı olmuştur. Tüm bitkilerin kırmızı olabilmesi için o zaman şu beyazı eliyoruz. Geriye ne kaldı? Her ikisi mesela heterozigot da çaprazlanabilir değil mi? Hayır, çaprazlanamaz. Her ikisi heterozigot olsaydı gördüğünüz gibi üç bölü dört oranında üç bölü dörde kırmızı, bir bölü dörde beyaz olacaktı. Yani monohibrit çaprazlama olurdu. Yani o yüzden kesinlikle F bir döngü bireylerin şey ikinci çaprazlama alınan bireylerin ikisi de heterozigottur. Üçüncü öncül kesinlikle yanlış. Birinci maddenin doğru olduğu kesin. Evet, söyledik. Fakat ikinci madde yanlış, üçüncü madde yanlış. Üçüncü madde ikinci çaprazlamaya alınan ikisi heterozigottur yanlış. Birincisi de doğru olduğunu zaten söyledik. Birinci çaprazlama heterozigot olmak zorunda. İkincisi e, diyor ki bir kısmı homozigot, bir kısmı heterozigottur diyor. Bu nedir? Oranımıza baktığımız zaman doğru gözüküyor. Ancak e, bu teorik olarak doğrudur. Pratik olarak gözlemek zorunda değildir. Yani kesinlikle böyle olacak diye bir şart yok. Çünkü çaprazlamalarda dört ihtimal var. E, dört bireyler, yeni doğacak çocuklar mesela kız ya da erkek e, olması yüzde ellidir. Bu bütün e, hepsi erkek de olabilir, kız da olabilir.